Ve az önce bahsettiğimiz servislerle ilgili haber için İzmir'e doğru ilerleyelim. Artık öğrencinin servise binip binmediğinden anında velisi haberdar olabilecek. Peki sistem nasıl işleyecek? Gamze Çıkarelçi şimdi konuğuna soracak.
Hilal Özdemir, evet, artık ders zili çaldı ama aileler için çok önemli bir soruna İzmir'de çözüm bulunuyor. Çünkü aileler e, çocukları serviste güvenli mi? Neredeler? Ne kadar sonra okulda olacaklar? Ya da servisin içindeler mi? Ya da servis okula vardı mı? Okuldan çıkınca ne kadar sonra eve gelecek? İşte bunları özellikle çalışan anneler işte olunca çok daha fazla takip etmek istiyorlar. Çünkü e, evde oturan anneler, ev hanımları e, gidip okulda daha fazla kontrolü sağlayabiliyorlar. İşte bunun için, bu merakı ailelerde gidermek için serviscell adı verilen bir cihaz e, üretildi. O cihazla ilgili ayrıntıları alacağız şimdi konuğumdan. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ederim.
Cihazı görüyoruz elinizde, serviscell adı. Nasıl çalışıyor, bize biraz anlatır mısınız?
Şimdi tabii çocukların can güvenliği her şeyin önünde. Çünkü Türkiye'nin geleceğini taşıyoruz. Bize Büyük Atatürk'ün emanet ettiği bugünün küçükleri, yarın büyüklerini taşıyoruz. Burada e, en büyük e, önemli e, ilke güvenli ve kaliteli bir hizmet. Burada serviscell sistemiyle biz e, taklitlerimizden özellikle sakınılmasını rica ediyorum. Burada biz e, bu bir sistem. E, öğrenci velisinin belirlediği süreç içerisinde e, bir çağrı yapıyor. Mesaj değil, altını çizmek istiyorum. Çağrı yapıyor, bilgilendirme yapıyor, telefonu çalıyor. E, ve e, öğrenci velisine bu çağrı yaptıktan sonra arkadan tekrar bilgi notu geliyor. Diyor ki işte bin iki yüz metre vardır, tahmini varış mesafesi iki dakikadır diyor. Çocuğu alıyor, çocuğu aldıktan sonra okula araç giriş yaptığı an araç okula giriş yapmıştır diyor. Dönüş içinde bu bilgilendirmeleri listeyi yaptıktan sonra araç okuldan çıkış yapmıştır diye tekrar bilgi veriyor. Araç bölgeye girdiği zaman diyelim ki beş dakika önce dedi, iki, e, gene çağrı yapıyor, mesaj değil, altını üstünü çizmek istiyorum. Çağrı bilgilendirme, sesli arama yapıyor, çağrı yapıyor ve bu çağrıda e, bilgiyi veriyor. Bilgiden sonra tekrar bir not düşüyor. Diyor ki iki bin e, metre vardır, tahmini varış zamanında dört dakika e, otuz saniyedir diyor. Eğer e, sizin de ifade ettiğiniz gibi e, öğrenci velisi çalışıyor ise, bu anne baba veya da amcaya, amca, e, teyzeye, komşuya bırakılıyorsa bu bilgi hem o e, çocuğun bırakıldığı kişiye gittiği gibi hem de veliye gidiyor. Dolayısıyla anne baba çocuğum geldi mi gelmedi mi diye bir sorun olmuyor. Herhangi bir sorun olduğu zaman üç G'den telefon üzerinden öğrenci velisiyle irtibat e, haline geçebiliyor. Yine tabii görüntüyle konuşuyor.
Görüntülü de konuşulabiliyor.
üç G var. Ee, yine bunda daha farklı bir şey. Malum, Allah yaşatmasın bir daha. Mesela son üç öğrenci kaldığı zaman son üç öğrencide servisin bitme süreci yaklaşık diyelim beş dakika. O beş dakikalık süreci iki kat e, çarpıyoruz. Eğer on dakikayı geçerse o son üç öğrenciden servis bitimi, öğrenci velisi haricinde bütün kolluk kuvvetlerine bu arabada bir anormallik olabilir, bir herhangi bir e, istenmeyen bir hareket olabilir diye her tarafa alarma geçiriyor.
Yine eğer öğrenci e, etüte kalmışsa etüt aracının, etüt aracının plakası, şoförün ismi ve telefon numarası veriliyor. Ve her hafta öğrenci velisine de ayrıca çocuğunuzun e, bu haftaki ortalama biniş e, süresi sıfır yedi on dokuz, ortalama iniş süresi, eve geliş süresi de mesela on beş otuz gibi bilgi veriyor. E, burada e, dediğimiz gibi e, en büyük özelliklerden bir tanesi herhangi bir şekilde, bir de burada navigasyon var. E, herhangi bir şekilde şoför arkadaşımız arıza yapar, hastalanabilir. E, bu cihazı taktığımız zaman o servis taşımacılığında işte Ahmet e, aracı kullanacak e, şartlara haiz bir sürücü bindiği zaman e, bu konuda e, o servisi tamamlatıyor.
Numaralar var burada. Onlar da kayıtlı olan ailelerin ve yakınlarının numaraları zaten, değil mi?
Anında. Evet, evet, evet. Evet.
Ee, çok güzel bir cihaz. Serviscell adı e, aileler için e, çok önemli bir cihaz üretmişsiniz. Tebrik ediyoruz biz de.
Şunu da özellikle belirtmek isterim ki bu Türkiye'de ve dünyada olmayan bir sistem ilk defa İzmir'de gerçekleştirdik. Bunda mutluluğunu yaşıyoruz. Ya çocuklarımız güvende.
Çok teşekkürler.
Velilerimiz şey.
Evet, Serviscell'le Türkiye'de ve dünyada ilk olan bu cihazla, İzmir'de üretilen cihazla artık ailelerin gönlü daha rahat olacak diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.